Televizyon yayınlarında ve birçok medyada Peygamberimizin yüzü hürmetine bütün kainat yaratıldı diye bir hadisten bahsediliyor. Levlake levlak hadisini kastediyorsunuz. Levlake levlak lemma halaktul eflak. Eğer sen olmasaydın ben varlığı yaratmazdım. Bu sahih değil. Zayıf da değil. Uydurma. Bu hadis, hadis değil. Hadis demek Allah Resulüne iftira olur. Niye? Bir Allah'a iftira olur, bir Resulullah'a iftira olur, bir de varlığa iftira olur. Bir Allah'a iftira olur. Niye Allah'a iftira olur? Allah'ın varlığı yaratmasını şarta bağlamak. Demek Allah'tan mı mecbur? La tus'el e, amma yef'al ve hum yus'elun. La yus'el amma yef'al ve hum yus'elun. Evet. O yani Allah yaptığından hiçbir şekilde sorumlu değildir. Ama onlar sorumludurlar, insanlar yani. Efendim. Ne oldu? Allah için sorumluluk alanlarımı geliştiriyoruz. Yani Allah'a vacip mi vardır? Yani bu manada. Bu Allah'ı sınırlamaktır. İkincisi, Efendimizin doğumu belli, babası belli, annesi belli, yaşantısı belli, ölümü belli, tarihi belli. Efendimizin söylemediği bir şeyi Efendimizin ağzına koymak Efendimiz'e iftiradır. Efendimiz bundan çok daha küçüklerine şiddetle reddetmiştir. Mesela ya hayral beriye, ey insanlığın en hayırlısı diyen bir adamı ağzını topla ağzını, o İbrahim'dir, İbrahim'di diye geri çevirmiştir. Yine Hazreti Yunus hakkındaki ayetler inip de Hazreti Yunus'un vazifeden kaçtığını okuyunca insanlar ileri geri konuşmuşlar. Efendimiz insanların önüne çıkıp ey insanlar, kardeşim Yunus bin Metta hakkında öyle konuşmayın. Vallahi o benden geri değildi. Yani Efendimiz bu hassasiyetteyken böyle lafları Efendimizin ağzına koymak Efendimiz'e hakaret değil mi? Duysa ne derdi? Varlığa da hakarettir. Çünkü Efendimiz varlığın içerisinde doğduğu zaman, zemin, anne, baba belli olan bir insandır. Ve Rabbimiz ene beşerun mislukum de diyor. Ben de sizin gibi bir insan. Bir beşerim. Dolayısıyla Efendimiz bunu derken yok sen bizim gibi bir beşer değilsin diye ısrar etmemiz Allah'ın e, nedir? Efendim kıymeti koyduğu kıymete kanaat etmediğimiz anlama gelir. Kıymete kanaat etmek lazım.
Kıymete kanaat dindendir. Allah bir kıymet koymuş. Biz Allah'ın koyduğu kıymeti beğenmiyoruz. Ekstra bir kıymet koymaya kalkıyoruz. Bunu yapanlar niye yapıyorlar? Bunu yapan çevreler var mesela. Niye yaparlar? Peygamber üzerinden e, rüşvet vermek, peygamberi uçurmak, hiçbir bedel ödemeden bunu yapmak çok kolay. Çünkü hiçbir bedel ödemiyorsunuz. Kimse hesap da sormuyor. Yani bir de açık artırma yapıyorsunuz. Sen kaç koyuyorsun? Sen ne kadar yükselttin? Ben üç fazlasını veriyorum. Evet, zam. Efendim, hadi e şimdi sen üç fazlasını vereceksin de sende durmayacak ki. Senden daha fazla veren şarlatan da var çünkü öbür tarafta. Var mı? Var vallahi. Allah Resulü size aynen kitaptan söylüyorum. El, yani ya ismini vermeyeyim neyse. Efendim. Allah Resulü miraca çıktı. Efendim Miraç yolunda Cebrail Allah Resulü'nü efendim bir yerde bıraktı. Artık dedi ya Muhammed buradan öte ben geçemem, yanarım. Sen git. Allah Resulü geldi reflefle. Bir perdenin önünde durdu. Perdenin önünde Rabbi ile mükaleme yaptılar. Konuştular. Ve en sonunda Allah Resulü dedi ki ben perdeyi açabilir miyim? İçeriden nida geldi. Aç ya kulum. Aç ya kulum. Perdeyi açtı. Bir de ne görsün? Kendisi. Eh. Yani sonu yok ki. Sonu yok ki. Ahad'le Ahmet arasında bir fark var. O da perdedir diyor. Gözümüzün içine baka baka.
Ahmediler mi diyor bunu hocam?
Hayır hayır, o alakası yok. Ahmedilere iftira etmeyelim. Efendim. Ahmet dedi, Efendimizin Ahmet ismi. Ahad dedi de Allah. Allah'la Efendimiz arasında bir harf varmış. O da perdeymiş. O perdeyi kaldırınca efendim Ahmet Ehad görünürmüş. Ya Hristiyanlara rahmet okutuyorsunuz. Allah aşkına. Teslise ne diyelim şimdi biz? Ne diyelim? Dolayısıyla açık artırmanın sonu yok, onu söyleyeyim. Efendimiz'e eğer adam gibi ümmet olacaksak, Efendimiz'i yüceltmeye değil, Efendimizin bizi yüceltmesine çalışalım. Eyvallah.